Evet, üçüncü kitabımızın üçüncü cildi birinci ve ikinci ciltten biraz farklı olarak hastalıklarla ilgili. Hangi hastalıklara hangi bitkiler faydalıdır? Mesela bununla ilgili ayrıntılı bilgiler var. Mesela bademcik rahatsızlığı nasıl, ne kadar kısa sürede iyileşebilir? Başta da söylemiş olduğum gibi adaçayının Türkiye'de 83 çeşit adaçayı var. Sadece biri şifalı demiştim. Bu da Salvia officinalis. Mesela çocuğunuzun bademcikleri şişti. Dondurma yedi veya dışarıda soğuk bir şey yedi içti. Ne oldu? Bademcikler balon gibi şişti. Ceviz kadar oldu. Ameliyat gerekiyor. Adaçayı, Salvia officinalis ama şifalı adaçayı. <clears throat> 3-4 hafta çayını içtiğinde ne olur? Bademcikler tertemiz olur. Ameliyata gerek kalmaz. Kulak çınlaması birçok insanda, mesela burada ayrıntılı bilgi var. Kulak çınlaması rahatsızlığı olan insanlar mesela genellikle asker, polis veya gürültülü ortamda çalışan insanlarda kulak çınlaması gibi çok ağır bir rahatsızlık ortaya çıkıyor. Kulak çınlaması nasıl olur? Salyangozun içerisinde tüysüz hücreler var. Tüysüz hücreler deform oluyor. Bu da sazı, akordu bozuk saz gibi cızırtı veriyor. Kişi, kulak çınlamasını yakalanan kişi artık uyuyamaz, uykuya dalamaz, uyusa bile uyanır, uyandığı zaman tekrar uyuyamaz. Zamanla psikolojisi bozulur. Uyuyamazsa ne olur? Rahatlayamaz. Ve gergin olur. Sürekli gerilir. Çevresindeki insanlarla münasebetleri dahi bozulur. Birçok rahatsızlığı tetikler. Kulak çınlamasının iyileştirmek mümkündür. Nasıl? Bununla ilgili klinik araştırması var. Ginkgo biloba ve enginar. Bunları kullandığı zaman kişi ne olur? İç kulağın içerisindeki salyangozun içindeki tüysüz hücrelere giden besleyici madde yani kan, kanın içindeki vitamin, mineral, enzim oranı artarsa tüysüz hücreler tekrar canlanır. Bu bitkiye benzer. Bitkiyi sularsanız ne olur? Canlanır. Sulamazsanız ne olur? Kurur. Böylece ginkgo ile ilgili klinik araştırması yapılmış. Sadece Almanya'da bir örnek vereyim. 292 kulak burun boğaz doktoru 3000 hasta üzerinde deneme yapmış, hastaları tedavi etmiş. Problemsiz. Evet. Kurdeşenin iyileştirmek çok çok kolay. Kurdeşeni tetikleyen iki şey vardır. Bir, midedeki bakteri, iki, bağırsaktaki mantar. Midedeki bakteriyi, bağırsaktaki mantarı tedavi ettiğinizde hastalıktan kurtulursunuz. Mide için mesela lahana suyundan yapılan çok özel bir formül geliştirdik. Onunla ilgili burada ayrıntılı bilgi var. Eğer bağırsaklarında sorun varsa bununla ilgili Horopito çok özel bir formülümüz var. Bunlarla ilgili her türlü bilgi ve belgeler burada mevcut. Kitabımızda Kişi bunu temin eder veya internetten bakabilirse görebilir. Benim yazmış olduğum bu kitap bu konuda inceleme, araştırma yapmak isteyenler, bilgi, belge sahibi olmak isteyenler kitabın son sayfasında çok ayrıntılı bilgiler var. Bitkinin Türkçesi, Almancası, Latincesi. Yani Türkçe, Almanca, Latince. Bunları bilmek gerekir. Yanlış bitkiyi kullanmamak için. Teferruatlı, ayrıntılı bilgi sahibi olmak gerekir. Şimdi lipomu ne tetikler? Lipomu tetikleyen faktörler nedir? Yani bu kitapta her hastalıkla ilgili ayrıntılı bilgiler var. Görmek isteyen, bakmak isteyenler fihris var. Mesela akneye ne iyi gelir? Artroza, bahar nezlesi, hemoroid, faranjit, gastrit, menenjit, lösemi vesaire vesaire. Hastalıklarla ilgili burada geniş ayrıntılı bilgi var. Kitabın arka kısmında da bitkilerle ilgili ayrıntılı, yani daha kolay herhangi bir şey aradığında kişi bulabilmesi için kolaylık getirdik. Bunlarla ilgili bilgi sahibi olabilirler. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Hürmetler, saygılar.